Fiyatlanmada fiyatın takılması gereken alanın şurası olduğunu geçen yayınların tekrarını izlediğinizde anlatmıştık. Şimdi burası bizim için hassas bölüm demiştik. Bu alanı range olarak varsayacaksak, büyük range diliminden bahsediyorum alt bölümde. Hala aynı range'i kullanıyorum. Range kırılımını yaşadı. Hala bir range'in high noktasına herhangi bir test vesaire gerçekleşmiş değil ki burası açık kalması lazım aslına bakarsan. Bullish bir pozitif daha bir yeni bir hareket için yani oraya bir dokunuş olmazsa aslında fiyatlanmayı yani fiyat üzerindeki etkisi bir tık daha yüksek olur. Bundan dolayı umarım marketin pozitifliği bozulmaz ve yani bunu devam ettirebilir. Şimdi bu tarafa geleceğimiz zaman şimdi fiyatın bu alanına baktığımızda şimdi bizim için önemli dediğimiz bir alan vardı. Neydi orası? Şimdi bak bu alanda bahsettiğimiz range alanı. Şimdi bak burayı buradan da alabilirsin. Şuradan da alabilirsin. Bunları konuşmuştuk arkadaşlar. Ama bu alan aslına bakarsan daha çok, pardon bir saniye. Tamam. Bu alan da kullanılabilir. Yani şöyle göstereyim. Burası da range olarak kullanılabilir. Aslında burası daha iyi bir range alanı. Ama şu an için biraz daha görmeniz açısından şu alanı görmenizi istiyorum. Çünkü o alanda bir boşluk var. O boşluk ne işimize yarayacak? Fiyatın onun üstüne çıkmasıyla beraber ilerleyeceği bölüm. Yani şu alana kadar gelmesi gereken bölüm. Neden? Çünkü bu alan fiyatlanma için hassas bir bölge. Yani şöyle göstereyim. Şurası, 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 aynı zamanda şurası. Yani bir dikdörtgen gibi alabilirsek şurayı karalarsak şurası. Yani fiyatın ilk etapta gelip takıldığı bir alan burası. Yani öyle pat çat diye geçmesini beklemek bilmiyorum yani ciddi anlamda pozitif bir haber lazım ki okey böyle bunun gibi bir hareket görelim veya bunun gibi bir hareket görelim. Şöyle. Sonra belki bunun bir testi olur. Sonrasında bir şeyler yaşanırsa yaşanır. Yani bunun için bu Destek direnç olarak çalışmış, güzel de çalışmış bir bölüm. Şimdi fiyat buralardan bir satış yemesi gayet normal yani. Bu piyasanın artık döndü, artık düşüyoruz, işte artık şu oldu, bu oldu tarzında düşünmemizi gerektirecek yeterli bir veri değil. Evet, işin diğer boyutunu konuşacak olursak şurası stoplu, buradan swing pozisyon alanlar var. Şuraları falan hedefleyecek. Özellikle şunun altını hedefleyecek. Swing pozisyon kuranlar yok mu? Muhakkak vardır. Bunu adam deniyor. Bir arlık bir işlemle bunu deneyebiliyor. Buna saygı duymak lazım. Bir şey görmüştür veya böyle düşünüyordur. Bu tarzda bir işlem almıştır. Ama bu tarafa bakacak olursak özellikle büyük zaman diliminde fiyatın en hassas bölümlerinden birisi şurası. Şimdi buraya bakıyorsun, zaten range içerisine atamamış. Geldi range'in içerisine atacakken şimdi 3 günlük bir harekete baktığımızda görüyorsun mesela range'in üstüne çıktı bu alanı, daha doğrusu range'in içerisine girdi. Bak az önce neden size bu range'de aslında şu range'in daha güzel olduğundan bahsetmiştim. Çünkü bu hareketi bu range'in içerisinde yaparsa şuradaki iki kapanışla beraber pozitif bir yükselme görebilirdik. Fakat bu alt yeşil bandın olduğu, çizginin olduğu alandan almış olduğum range'deki yapı yani biraz daha şu alanı problem bir haline getirdiği için buralardan satış yemesi gayet olağan ve normal karşılanabilir bir durum. Keza zaten küçük zaman diliminde de buna birazdan bakacağız. Mesela bir kutu koymuştuk veya kutu inanılmaz işe yaradı yani. <coughs> Büyük zaman diliminde hala yani hadi tamam gelsin şuraları vesaire denesin. Okey. Yani buralar birazcık daha trade alanının büyük zaman diliminde netleşmiş bir yapıyı ben hala göremiyorum. Ha devam mı tamam mı? Ha bunu söylemek gerçekten bu alanda bir miktar zor yani. Ha ben ne yaparım? Biraz daha küçük zaman diliminde işlem kovalamaya çalışırım. Yani tamam okey trend artık buradan döndü diyemem. Öyle bir şey söyleyebileceğim bir bölge değil burası şu an için. Büyük zamanda dikkatimi çeken çok fazla bir şey yok şu an için. Ama şunu şöyle yaparsak, nereden şuradan alırsak Ama ben bu range'in daha güzel olduğu kanaatindeyim bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun. Bu şekilde de gelecek 3 gün sonraki bir mumun burayı bir sapma alanı yapmasıyla beraber fiyatlanmada geri çekilmeyi derinleştirir. 2 haftalık zaman diliminde dikkat ettiğim bir konu burası. Haberiniz olsun yani, bunu önden söyleyeyim size. 3 gün sonra bayramın işte ikinci, üçüncü günü falan işte öyle bir şey. Aktif olur muyum olmaz mıyım pek bilmiyorum ama buna dikkat etmenizi öneririm. Biraz daha yapının içerisine gireceğimiz zaman, yani zaman dilimini bir miktar daha küçülttüğümüzde fiyatlanma için bu alanda kullanmış olduğum range alt kısım burası, üst kısım burası olmak şartıyla fiyatlanmanın buradan kırılması testi. Burası bak hassas olan bölüm aslına bakarsan buranın range'in üst kısmı değil. Range'in tekrardan içeri kısmı. Şimdi burada bir range yapısı daha var. Okey, fiyat burada geldi. Tekrardan bir sapma alanı yaptı. Ops, altta bir alan. Ne dedik burada? Range içerisine girdiği zaman pozitifliğini sürdürür. Fiyat pozitif hareketini yaptı. Range high'a bir dokunuş. Tekrardan geri akma. Ha, bizim için burada önemli bir bölüm neydi? Şunu bekleyecektik yani burada. Fiyat bu alanın kaybıyla geri çekilmeyi derinleştirir. Şimdi bu derinleştirmeyi bir miktar daha şeye bakmak lazım. Buralardaki bu derinleşmenin geri çekilmesinden optimal bölgeler nereler olmalı? Yani nereleri kovalamalıyız? Daha çok bugün mesela günlerden Perşembe değil mi? Yanlış bilmiyorum. Evet, Perşembe. Şimdi yarın Cuma günü ve gelen hafta sonu, yani sonraki haftada gelecek yeni haftalık kapanış, haftalık açılış vesaire falan pazartesinden. Mesela burada önemli bir yapıyı daha fiyatlanma kaybetmiş. Aylık zaman dilimini kaybetmiş durumda kaldı ve altında kaldı. Yani aslına bakarsan buralarda satış baskısının bir miktar daha sertleşmesi gerektiği bölgelerde ama hala istenilen satış baskısını ben hala görmüş değilim. Aslında benim buradaki beklentim özellikle buradaki bu mor kutunun altında kalmasıyla beraber bu kanamanın birazcık sert olması yönündeydi. Şimdi neye dikkat etmek lazım şimdi burada? Özellikle burada şuna pek ihtiyacımız olmayacak. Yani burada birazcık daha dikkat edeceğimiz alan şu yönde olması gerekmekte. Fiyatın bu alanlarda yapacağı bir hareketlenme ile, tamam mı? Burası ise varsayalım. Fiyatın Şöyle yapalım. Fiyatın bu alanlarda yapacağı bir hareketlenme ile ilk dip alanı yakalayamazsam bile ikinci geri çekilme alanından beraber pozitif bir hareketlenme bu değerlendirilebilir. Yani şimdi Enes 28.900'e retest verirse de dediğin alanda zaten onu yapmış buraya. Şimdi öyle bir alanı yapmış ve geri çekilmeyi derinleştirmiş. Sen o alanı kaçırmışsın, tekrardan bir retest gelirse onu değerlendirir miyiz diye soruyorsun. İkincisi yapacağı hareket burada pozitife, fiyatı pozitife çevirip ve yükselmeye başlarsa, yani fiyatın yürüyeceği alanda sen gereksiz bir retest beklemiş olursun. Öyle bir şeye gerek yok. Retest'i zamanında yakalayacaksın ve işleme dahil olacaksın. Yani özellikle bu tarafta şurayı belirtmemdeki amaç şu: fiyatın bu alanlar hala dip için uygun bölümü, fiyatı tutan bölüm şurası zaten. Hadi buradan bir geri çekilme equilibrium'un alt bölümlerine dedik. Yapacaksa bu alanlar hassas bölüm. Hadi bu alanlarda bir pozitif hareket yapacaksa unutmayın, yapacağı bir pozitif hareket kuvvetle muhtemel fiyatlanmada gelecek bu yapıyla beraber dahil olabileceğiniz ilk bölüm burası, ikinci bölüm burası. Bunun üzerinde kalmasıyla beraber üçüncü bölümde burası olabilmek şartıyla bunu değerlendirmeniz için fiyatın bu alanda böyle bir fırsat ve böyle bir yapı oluşturması gerekmekte. Yani bunu birazcık daha varsayımlara da dayanarak çizdim. Çünkü oluşturacağı yapı büyük olasılıkla o şekilde olacak ve onun sonrasında bir hareketlenme yaşatacak. <clears throat> Ama burada hala geri çekilmeyi durdurabilecek bir alan şu an için yok. Yani 32.8 üzerine kurulu değildi brom o alan aslına bakarsan da o daha farklıydı. Ona da bakarız. Şimdi birazdan oradaki durumun da ne olduğu üzerine bakarız. O analizi de açar, üzerinde konuşuruz. Yani ama burada beklediğim alan okey. Şunun altındaki kutunun altındaki geri çekilmeyi biraz derinleştirmesi gerekmekte ve biraz hızlanmasını bekliyorum. Ben işin açığını söylemek gerekirse hala şaşırttı beni. Hala ufak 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 ufak, yani ufak ufak hareketlenmesi gerek yok. Yani bu bir tık daha bunu hareketlendir ve hızlanması gerekmekte. Çünkü bu alanlar hassas ve önemli bir alan. Şimdi zaman dilimini bir miktar daha buralarda küçülttüğümüzde fiyatın bu alanlarda yapacağı bak hareketini gerçekleştirdi ve bu alanda oluşturacağı bir range yapısı bizim için önemli olacak. Neden? Çünkü bu range yapısı içerisinde fiyatlanmanın pozitifliğiyle beraber tekrardan fiyat belki de üst bölümler için bir hareket oluşturacak. Şimdi buradaki yapacağı bir yatay hareketlendirmede biz fiyatın bize pozitif veya negatif yeni bir veri oluşturacağını göreceğiz ve bunu fiyat üzerinde işlem alarak uygulamamız gerekecek. Yani çok üzerine söyleyeceğimiz bir şey yok zaten onun da. Hatırlamıyorum, burama ona bakmam lazım da neredeydi? Yani evet, bahsettiğimiz alan burası. Yeşilin üstüne çıktığı an gideceği alan neresi? Burası. Şimdi burası aynen. Şimdi burası bizim için hassas bölüm aynı zamanda ki bu alanı belirtmişiz. Şunu birazcık çekeyim artık. Bunu birazcık çekme <laughs> zamanımız gelmiş. Evet. Şöyle kaydırayım. Evet. Şöyle belirtelim şurayı. Yani bu alana takılmış durumda gördüğün gibi. Bunun üstüne çıkarsa fiyatlanmada daha başka şeyler görebiliriz. Bunu o zaman konuşmak lazım ama burası önemli ve hassas bölüm. Ama bakacağız burası. Ben içimde uhde olarak kalan bölüm benim burası. Uzun vadede burası gelir mi? Geçen gün konuştuk. Bakacağız. <laughs> Maybe one day brother. Bakacağız bu tarafa yani. Çok öyle pozitif olacak da bir şey yok. Yani şu alandan bir reaksiyon, geri çekilme okey. Tekrardan bir reaksiyon, geri çekilmenin yani bakacağız. Çok şey yapmalık. Öyle pozitif olup kesin olmaz diye dediğimiz şeyler yok bizim için biliyorsunuz yani. Fiyat ne derse <laughs> o. Diğer taraftan dominans tarafına bakalım. Dominans tarafı ne yapmış durumda? Bak dominans tarafına bakacağımız zaman evet. Yani fiyatlanma range high bölgesini test etmiş ve sarı kesikli çizgi üzerinde kalmaya devam ediyor. Bu sarı kesikli çizginin anlamı şuydu zaten. Şimdi burada sarı kesikli çizgiyi aştığı an buradaki alanı iptal edip range high'a kadar bir yükseliş gerçekleştirecekti.
Bunu gerçekleştirdi ve fiyat sarı çizginin üzerinde, bu da ağzıma yapıştı kesikli çizgi diye. Sarı çizgi üzerinde destek bölgesi yapmış durumda. Devam ediyor. Ha şunu ister miyiz? Tabii ki de isteriz. Yani bir an önce şunun üzerine atmasını, yani şunun üzerine atmasını ve kamerası açık olanlar mı var? Bakayım, kapatayım bunu. Aga hepinizin de kamerası açıkmış. Lan Vop'un da kamerası açık. Vop, Twitter'a atacağım seni. Gördüm her şeyini. Şimdi şunu isteriz yani fiyatlanmada özellikle şunun üzerinde kalmasıyla beraber şu alanlar zayıf bölgeler. Dominans tarafındaki bir yükseliş işimize yarardı. Yani bize artık birazcık zaman kazandırsın. Yani isteriz yani bunu. Çünkü nereye kadar saçma sapan yatay hareketlenme 3 gün iyi 5 gün kötü diye sürmeyecek. Bu fiyatlanma bir noktada kırılacak ve adım adım zaten yatırım dönemine doğru bir yol almaya başlıyor. Bizim de artık bu zaman sürecini birazcık daha ilerletmemiz gerekmekte. Aradan 2 sene geçmiş kardeşim. Yani şuraya vuracaksan 19 Nisan, 19 Nisan, anladın mı? 2 sene geçmiş. Biz 2 senedir yatay range hareketindeyiz. 2 sene çok büyük bir zaman dilimi yani. Bununla beraber endeks tarafına bakacağımız için endeks tarafından çok kötü ya. Bakılacak bir şey yok. Şinasi bu tarafın kırılımıyla ilgileniyordu. Ethereum Bitcoin tarafının asıl <coughs> benim için beklediğim, özellikle şu alandan sonra beklediğim alan burasıydı. Hala böyle bir alan gelmiş değil. Yani range'in equilibrium tarafına tekrardan üstüne atmış durumda. Kalması Ethereum tarafında pozitiflik yaratır ama yaratması aslında daha iyi olur bizim için. Çünkü <laughs> bizim için daha iyi olur. Euro tarafına bakayım bro. Euro tarafına. TL mi kazanıyorsun, dolar mı kazanıyorsun? Euro bandı için ne lazım sana? Yani Japon yeni mi kazanıyorsun? Murat, bana kazandığın parayı söylemen lazım ki ona karşılık Euro tarafında bakmam lazım. TL kazanıyorsun. Ha, TL kazanıyor babam. Yapacağın şey belli. Eline para geçtikçe Euro alacaksın. Başka bir seçeneğin yok bro. <laughs> Yani TL tarafının grafiği gelir mi? Gelir de. Twitter tarafına da attık linki. O tarafta gelen arkadaşlar da var. Görüşürüz. Evet. Ama sağlıklı bir sapma alanı değil aslında. Şöyle şimdi daha güzel. Şimdi daha güzel bir range. Neden? Çünkü 2 haftalık abi. Muazzam haftalık, yani haftalık, 2 haftalık bunlar muazzam değerler. Yani zaman dilimi büyüdükçe oluşan yapıların çalışması, daha güzel bir perspektiften bakmak, yani analizi daha rahat okumak, bunlar çok önemli şeyler. Biz zaman dilimini küçülttükçe hata payımızı bazı noktalarda arttırabiliyoruz. Zaman dilimini büyütüp odaklandığımız bölgeler evet birazcık geç gelebiliyor. Fakat gelen bölüm ise ciddi anlamda kazançlar sağlatabilen alanlar. Ethereum tarafında ise pozitiflik gelmesi için, yani pozitiflikten de kastım yani 2400'leri falan konuşmamız için ilk etapta, yani şuraları falan konuşmamız için şurası da tek bir alan olarak konuşabileceğimiz bir bölüm değil bu arada. Yani işin boyutunu konuşacak olursak şurayı konuşmak gerekecek. Bunun için de biliyorsunuz olması gereken hareketlenmeyi. Bilmiyorsanız ben size söyleyeyim. 2780'in üstünde kalmamız lazım yani. 2080, 2700 ne? Allah mı söyletti acaba? 2080'in üstünde kalırsak buraları konuşuruz Ethereum için ama şu an için öyle bir şey konuşmak pek doğru değil. Son Ethereum yükselişini de az önce Ethereum BTC tarafındaki o geri çekilmenin yaşanmamasından kaynaklı bir kademe daha ilerlediğini söyleyebiliriz. Yoksa Ethereum'daki o tarafın da geri çekilmesi Ethereum tarafını bir miktar daha ezeceğini düşünüyordum ben ama o tarafta beklediğim geri çekilmeyi hala yaşatmadı. Abi canımız. Ya alıştım sanki Müslüm. <laughs> Evet yani şey diyorlar ya, saçma sapan bir şeyler söylemişler de çok da umursamadım yani. İnsanlar işte abi uğraşamıyorsun. Odaklanamıyorsun. Zaten yorgunum. Daha dün gece mi geldim İstanbul'dan? Ben ne zaman geldim hiç hatırlamıyorum yani. Düşün bugün inanılmaz anksiyetem tavan zaten. İlaç falan içtim ama hala geçen bir şey yok. Sabah kalkacağım, camiye falan gideceğim ya. Erken uyuyacağım. Namaza falan gideceğim. Ethereum tarafında da pek söyleyeceğimiz bir şey yok. Şimdi azıcık şu yayını burada, daha doğrusu kaydı durduracağım.